Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shape-Shifting oynayacağız. Bu oyunumuzun amacı e, her yamacın kendine göre olan arabasıyla geçmek. Buradan helikopterle geçiyoruz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Zaten abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Bayağıdır video çekmiyorum. Bunun nedeni zaten okullar, okul var. Bir de cihaz sıkıntısı yaşıyorum. Arada bir kardeşimin telefonundan çekiyorum. Ve bundan sonra kardeşimin hesabında Brawl Stars videoları gelme ihtimali var cumartesi, pazar şeyinde. Bugün saat erken diye bu videoyu çekiyorum. Zamanım var diye. Buradan arabayı alalım. Bu oyunda araba, paraşüt gibi olan bir şey ve helikopterle şey yapıyoruz. Her yamaçları şey yapıyoruz. İlk winimizi aldık. Pardon, ikinci winimizi. Evet, yüzde yirmi değil yüzde kırk oldu ve güzel bir motosikletimiz açılmaktadır. Evet, buradan o altı yüz lira para birikmiş. Bunları şimdi gidelim. Birazını buraya. Birazını buraya. Evet, buranın da çeyreğini doldurdu. Buradan koşmaka basıyoruz ve yeni oyunumuza geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, reklam arasından geri geldik. Şimdi birazcık araçlarımıza seviyeyi yükseltelim. Ee, bir tane şuna dört yüz yetmiş yedi şeyimiz var. Alet, edevat, güçlendirme. Bir tane bisiklete, bir tane bu arabaya, bir tane de buna. Tamam, yeter. Evet, kızak geldi. İnsan geldi ve gemi gel gemi gibi bir şey geldi. Bot. Kızağımıza biniyoruz. Botumuza biniyoruz. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı beğendim. Yorumlarda daha fazla böyle oyunlar gelebilir. Yani isterseniz gelebilir. Ben zaten çekerim her videoyu. Sıkıntı yok. Evet, devam ediyoruz. Karda adamla gitmek bayağı yavaş. Bot değil. Bu aracımızı alalım. Kar aracımızı. Şimdi botumuzu alalım. İnsanla merdivenlerden çıkalım, yürüyen merdivenlerle. Aynen A V M merdivenleri gibi ve ikinci binimizi aldık videodayken ve yüzde altmış motor doldu. Bu motorumuzu bence bu videoda doldururuz diyorum. Çok da uzun kesmek istemiyorum videoyu, canınız sıkılmasın diye.
Tamam, şimdi koşmak diyelim. Bütün paramızı oraya verdik büyük ihtimalle. Pardon.
Mister Bean arabası.
Evet, ikinci önümüze başladık. Aynen, gene mister Bean'in arabasını aldık. Helikopterle geçelim buradan ya da bisikletimizi alalım. Şimdi bisiklet, helikopter ve araba geldi. Ve helikopterle geçelim. Ve bisikletle geçelim. Zaten yol değiştireceğiz. Gene bisiklet. Şimdi anından helikoptere geçiş yapıyoruz. Evet, duvara çarpınca yükseliyor. Evet, arabaya geçelim. Araba bayağı hızlı. Bisikletimize geçelim. Zaten bayağı bir yükselttik araçları. Ve binimizi gene geliyor. Diğer rakiplerimizi bayağı bir arkada bırakıyoruz. Ve bir tane daha bin alırsak bu motorumuzu doldurabiliriz. Sonraki videolarda da o motorumuzla oynayabiliriz. altı yüz paramızı buna yatıralım. Koşmak diyelim. Evet, son winimizi alırsak bu motorumuzu alabiliriz. Evet, burada bayağı bir hızlı bir offroad aracı var. Buradan bu delici aletle geçelim. Buralardan hem de bir değişiklik olsun. Hep arabayla geçtik. Bayağı bir hızlı geçtik. Şimdi offroad aracımıza geçelim. Bu arada en sevdiğiniz araba veya offroad aracı hangisi yorumlarda belirtin. Evet, burada araba değişikliği yapalım. Offroad'a geçelim. Evet, burada maden araçları gibi bir şey var. Onunla delelim geçelim. Ve bu winimizi de alalım. Mavi, yeşil, kırmızı geri de bıraktık ve motorumuzu reklam izlersek alabilir. Ben hemen bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, motorumuzu aldık. Ve bu maçta bu motorumuzla da bir oynayıp sonra da videonun kapanışına geçelim. Evet, insanla bunlar böyle oyun parklarında oluyor. Onlardan geçtik, tırmanmalı. Evet, motorumuzu alalım burada. Bayağı güzel motor bu arada. Sarı. Kırmızı gözüküyor arkadaşlar. Ama sarı. Motorumuza geçelim. Botumuza binelim. Ee, bayağı bir uzun video oldu. Yani uzun video dedim, bayağı zorlu geçti video. Evet, gene tırmanalım. Gene yürüyen merdivenlerden geçelim. Videomuzu motorla kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.